Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi efsanevi sandık açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi göstereyim. Ee, dün düştü. Ee, bugün açıldı. Hemen çekeyim dedim. Hemen görevlerden tahta sandığımızı açalım. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan hemen efsanevi sandığı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İnşallah elektro. Mezarlık ne ya? Zaten iki seviyeydi galiba. Aynen ya. Evet arkadaşlar, olan bir kart çıktı. Hatta iki seviye olan bir kart çıktı. Ee, ilk önce bir ekran fotoğrafı alacağım. Tamam arkadaşlar, hemen çıkalım. Sağlık olsun. Ee, bir şey demeye gerek yok. Ee, benim beklediğim şey e, cehennem ejderhasıydı ya da e, şeydi. Elektro büyücüydü. Ama mezarlık çıktı. Olsun arkadaşlar. Ee, bundan sonra iki tane daha efsanevi sandık videosu gelecek. Biri yine bu çarda beş yüz taş var gördüğünüz gibi. Ondan e, göre, şş, dükkana gelen e, efsanevi sandıktan alıp onu hemen videosunu çekip size atacağım. Bir de şu öbür çara geçelim. Bir de arkadaşlar bu çarda görevlerde efsanevi var. Son seksen üç yüz seksen oldu. Ee, son yirmisi kaldı. Onun, onun da videosunu çekeceğim. Bu videoları tek tek atarım. Çünkü efsanevi sandık e, pazartesi günü gelecek. Bunu da zaten iki, iki yarına bitir, bitiririm belki. Yeni, yeni görev gelince. Çünkü on sandık aç baya baya sürer on, on tane sandık açmak. O yüzden onu e, bugün yapabileceğimi zannetmiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hepiniz kendinize iyi bakın. Ee, gelmek isteyen kişiler Gedişler klanına gelebilir. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Gördüğünüz gibi. Gelmek isteyen klanımıza katılabilir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.